Efendim Ramazan-ı Şerif geldi ve gidiyor.
Yok, Ramazan-ı Şerif'in gelip gittiği yok. Biz Ramazan-ı Şerif'in içinden geçip gidiyoruz. Bu başkalarının gelip gittiğini, bizim kaldığımızı ifade etmek, biz merkezli bir dünyada olmak demektir. Halbuki incelmiş insanlık demek olan İslam'da ve incelmiş İslam demek olan tasavvufta ben yoktur. Onun için Ramazan gelip gitmez bana göre. Ben Ramazan'ın içinden geçer giderim. Ramazan hep durur. Rakamları değişir. 1429. Hicri yılın, 2008. miladi yılın Ramazanıdır ama benim hangi yaşımın Ramazanıdır? Bir daha seneye Allah ömür verdiyse benim artı bir yaşımın Ramazanı olacak. Dolayısıyla ne ben bir sene evvelki benim, ne Ramazan bir sene evvelki Ramazan'dır. Onun için Ramazan gelip gider yerine biz onların içinden gelir geçeriz demek daha uygun geliyor bana göre. Efendim bu işin sana göresi bana göresi var mıdır? Matematik ilimlerin dışında her şey sana göre bana göredir. Dini mükellefiyetler bile öyledir. Herhalde zamanımız uleması da dahil hiçbirimiz Cenab-ı Ali kerremallahu veçhe kadar bilmiyoruz. Zekatı sordular kendilerine. Efendim zekat kaçta kaçtır? Senin için mi benim için mi diye sordu. Efendim böyle şey olur mu? Olur dedi, olur. Senin için 40'ta bir, benim için hepsi. Anlatabildim mi Serdar'cığım?
Ne güzel anlattınız efendim. Peki biz Ramazan-ı Şerif'in içinden gelip geçerken Ramazan'ın ihya ettiklerinden olmuşsak bir nebze olsun.
Evet.
Yıl içerisinde de bu hal mübarek 11 aylara da sirayet etsin. Allah sizin gibi konuştum şimdi.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Sirayet etsin istiyorsak ne yapmamız lazım?
Evet.
Üstümüze düşen nedir efendim?
Efendim insanlar hayatta yaşadıkları müddetçe başlarına gelen veya etraflarında cereyan eden her hadiseden ibret alırlarsa ibretlik olma durumundan kurtulurlar. Etraftaki hadiseden örnek ve ibret almayanlar ibret olurlar. Dolayısıyla Ramazan da bir terbiyevi hal olarak değerlendirildiğinde bundan ibaret değildir ha. Birçok var da terbiyevi hal olarak. Ramazan'da Rabbimin hatırı için çenemi tutuyorum.
Efendim trafikte bile daha bir tertipli durmaya çalışıyorum. Bunu diğer aylara da sirayet ettireyim. Terbiyesini kazanmak bir haldir. Mükellefiyet olan ibadetlerin yerine getirilmesi ne yazık ki insanlara bir yükseklik kazandırıyor zannediliyor. Hayır efendim, öyle değildir. Mükellefiyetler eda edildiği zaman insanlar mükellefiyetlerini eda etmeyenlerin çukurluğundan kurtulurlar, bir zemin kazanırlar. O zeminin üzerine doğru dürüst bir bina inşa etmek ise nevafil denen nafileler, faydalı işlerle olur. Bunun başında doğru davranış biçimi gelir. Doğru davranış biçimini de üç ana başlıkta izah edebiliriz. Üçe ayırırız değil. Kendi kendimize olan davranış biçimimiz. İnsanlarla başta olmak üzere mahlukat ile olan davranış biçimimiz, Halik ile olan davranış biçimimiz. Bu davranış biçimlerinin doğru oturması doğru bir zemine ihtiyaç gösterir. O doğru zemin, sağlam zemin, işte namaz, oruç, hac, zekat gibi bildiğimiz asgari ibadetlerdir. Eğer bu iş yetseydi, Hz. Niyazi Mısri demezdi ki, savmu salatı hac ile sanma zahit biter işin, insanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş.